Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç tane kulaklık inceleyeceğiz. Aslında üçü de aynı kulaklık, renkleri farklı. Yani aslında bir tane kulaklık inceleyeceğiz. Ve video bitiminde siyah olanı bir arkadaşımıza hediye edeceğim arkadaşlar. Onun için videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
I've never felt so alive in my life. 'Cause you make me come to life every time. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see?
Evet, kulağımda kulaklıkla başladım ama arkadaşlar üç tane olunca bir tanesini açmak durumunda kaldım. Ve siyah kulaklığın çekilişini daha önceki ikinci el sistem videomda yapmıştım arkadaşlar. Şu an üç günü kaldı. Ben videoyu yayınladım ettim diyene kadar iki günü kalacak ama sıkıntı yok. iki günde ne kadar arkadaşımız haberdar olursa o kadar iyi. Beyazı çok sevdim. Hemen kulağıma taktım arkadaşlar. Kullanıyorum bir iki gündür. Gayet güzel, gayet başarılı bir kulaklık. Fiyatına göre özellikle fiyat performans diyebileceğim sağlam malzemeli, farklı renkli kişilikler için renkli alternatifleri bulunan güzel bir kulaklık. Bildiğiniz gibi birçok kulaklık markası ya da modeli diyeyim tek renkle çıkıyor. Siz kulaklığı beğeniyorsunuz ama rengini beğenmiyorsunuz. Burada o kullanıcıları düşünerek üç tane renkli alternatif üretmişler. Siz de kişiliğinizin rengi hangisine hitap ediyorsa o rengi alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben beyazı sevdim. Siz hangi rengi sevdiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle kulaklığımız A B S plastik malzemeden oluşan, şekil itibariyle gerçekten çok şık. Öncelikle kulaklığımız elli milimetre sürücüye sahip olan sanal yedi nokta bir bir kulaklık ve kulaklığımızın üzerinde kontrolcü bulunuyor. Ben videoyu çektiğim an itibariyle piyasada iki yüz on T L ile iki yüz yirmi beş T L bandında internet mağazalarında ve zincir mağazalarda bulabileceğiniz çok güzel bir kulaklık. Ürünün teknik özelliklerine geçmeden önce kırmızının kutusunu ve siyahın kutusunu açmakla başlıyorum. Kırmızıyı inceleyeceğim. Siyahı da size yakından göstermek için açacağım. Ama siyahı içinizden bir arkadaşa hediye edeceğim. Beyaz benim arkadaşlar. Kırmızıyı da eşim alacak. Eşime hediye edeceğim. Beyaz kulağımda zaten. İsterseniz kırmızının kutusunu açmakla başlayalım arkadaşlar. Bakalım içinde ne çıkıyor, bizi neler bekliyor. Birlikte bir görelim. Genelde Rampage'in kutularını açtığımızda kulaklıklar genelde bir kartonun üzerinde takılı bir şekilde geliyor. Tabii ki bu kulaklık fiyat performans olması düşünülerek bazı malzemelerden çalmışlar ama kutu malzemesinden çalmışlar. Çok da önemli değil arkadaşlar. Kutusunu zaten kim önemsiyor? Önemli olan malzeme arkadaşlar. İçerisinde bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Başka ek bir aksesuar yok arkadaşlar. Kutu bu kadar. Kulaklığımız bu şekilde pat pat bir poşetle geliyor arkadaşlar. Poşetinden çıkarttığımızda gördüğünüz gibi yalnız kırmızısı da güzelmiş. Şöyle kenara alayım kutusunu. Evet, şimdi kulaklığın yapısından bahsetmek istiyorum. Öncelikle A B S bir plastikten oluşuyor. Mikrofonu sol kısma gizlenmiş arkadaşlar. Açılıp kapanabiliyor. Yani şu, şu olay bu kadar açılıyor. Geri tekrar kapatılıyor. Eğer mikrofon ihtiyacınız yoksa, hani burada ağzımın önünde engel teşkil etmesin diyorsanız arkadaşlar şu şekilde kaldırıp yerine, yuvasına oturuluyor. Ve gerçekten yuvası çok güzel. Hani böyle kulaklığım kulağımın üstünde var mı yok mu çok belli değil. Beyaz kulaklıkta mikrofon da beyaz, kırmızı da siyah yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz Gibi kırmızının üzerinde kırmızı ve siyah tonları kullanılmış. Bayanlar için renk tavsiyesi isterseniz kırmızı gerçekten hoş duruyor. Orada kamerada nasıl duruyor bilmiyorum ama kırmızısı gerçekten hoş duruyor. Hemen kulak süngerleriyle başlamak istiyorum. Yumuşak, çok yumuşak bir kulak süngeri var. Ben yaklaşık yarım saat kırk dakika önce Valorant oynuyordum. Valorant'tan beri kulağımda takılı. Havalar sıcakken terleteceğinden eminim ama havalar zaten serinledi arkadaşlar. Ve kulağımı sıcak tutuyor. Çok öyle ekstrem bir terleme yok ama dediğim gibi yaz günlerinde illaki suni deri terletecektir arkadaşlar. Ama kulak petleri gayet yumuşak arkadaşlar ve rahatsız etmiyor. Beyaz kulaklığın kulak süngerleri siyah, iç kısmı da siyah arkadaşlar. Aynı keza kırmızı modeline geçtiğimizde kulak petleri kırmızı, iç kısmı da kırmızı. İç hatlarının bazı noktalarında siyah kullanılmış. Kulaklığımız esneyebilen bir malzemeden yapılmış, dayanıklı arkadaşlar. Yani şöyle gerilmelerde ya da böyle bu şekil yapmanızda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Malzemesi gayet güzel. Kulağınıza göre ayarlamak isterseniz burada kafa bandını çekerek ya da arkadaşlar iterek içine geri takabiliyorsunuz. İki bandı da açtığınız zaman baya baya büyük oluyor. Yani şöyle kafama taktığımda burada baya bir boşluk kalıyor. Benim kafam küçük olduğu için ben böyle kapatıp kullanmayı tercih ediyorum. Hemen üst kısmında arkadaşlar bir tane kafa yastığı var. Bu da gerçekten çok yumuşak. Yani daha önce incelediğim kulaklıkların birçoğunda yumuşak bir kafa süngeri var. Aynı yumuşaklıkta da kulaklık süngerleri var. Kulaklık otuz iki ohm empedansa sahip, yüzde on beşte pay bırakmışlar. yüz on desibel artı üç desibel ses şiddetine sahip. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekansa sahip. Ürünün kablosuna değinecek olursak iki metre uzunluğunda hasır örgülü korumalı bir kabloyla geliyor. Cihaz U S B tak çalıştır olarak geliyor. Aynı zamanda kulaklığımız hem bilgisayarda hem PlayStation dörtte hem PlayStation beşte çalışabiliyor. Cihazın kenar noktalarında R G B var fakat bu R G B'yi herhangi bir şekilde kapatıp açamıyorsunuz. Yazılımla belki kapatılıyordur. Yazılım varsa bakacağım, kapatılıyorsa orada söylerim zaten. Kulaklığın kontrolcüsüne baktığımız zaman ışıkla alakalı herhangi bir tuş, buton vesaire göremedim. Sadece üzerinde ses açma tekerleği ve mikrofonu açıp kapatabileceğiniz bir switch bulunuyor. Cihazın mikrofonuna baktığımız zaman bazı kulaklıklarda mikrofon açılıp kapanınca burada açılıp kapanan bir led ışık oluyor. Bu led ışığı koymamışlar. Bu sayede zaten fiyat performans cihazı ortaya çıkmış. Bu özellik çok gerekli mi derseniz bence çok da gerekli değil. Hatta karanlık noktalarda bazen ağzınızın uç kısmında dikkat dağıtıyor diyebilirim. Ama bilmek isteyen arkadaşlar için de söylemiş olalım. Mikrofon hassasiyeti eksi kırk iki desibel artı üç desibel. Mikrofon frekansı da elli hertz ile on iki kilohertz arasındaymış. Cihaz iki nokta iki K empedansa sahipmiş. İsterseniz arkadaşlar bunu zaten bilgisayara bağladım. Bir yazılımı var mı yok mu bir bakalım. Bir mikrofon testi yapalım. Bir ses desibel testi yapalım. Bir oyun oynayalım. Tabi bunları yapmadan önce siyahı açmadın abi diyenler var. Siyahı da göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, siyah da bu şekilde. Burada bir Rampage logosu var. Komple siyah arkadaşlar. Herhangi bir renk yok. Sadece şurada metal kısmında bir tane metal blok kullanmışlar. Buradaki siyah renginde ve beyaz renginde metal blok kullanılırken kırmızısındaysa o metal blok yerini siyah bir bloğa bırakıyor. Kulak yastıkları siyah, iç kısmı siyah, kafa yastığı siyah, her yeri siyah arkadaşlar. Mikrofon da siyah. Ama fiyat performans odaklı ve renkli bir seçim olacağından eminim. İsterseniz bir bilgisayar kanadına geçelim. Cihazın yazılımını bir test edelim. Ses yüksekliğini bir test edelim. Oyunda bakalım ses kasılıyor mu kasılmıyor mu? Mikrofonunu bir kontrol edelim. Bir oyun oynayalım ve videoyu bitirelim. Videoyu bitirmeden önce bir like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekiliş şartlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Videoya devam. Evet arkadaşlar, ürünü ilk aldığımızda segment destek sitesine girip arama kısmına Mage yazdığımızda bu sayfa çıkıyor ve buradan indirebiliyorsunuz. Ben bu sayfanın linkini aşağı kısımda paylaşacağım. Yazılımı indirdiğiniz zaman ses düzeyi kontrolü var. Buradan sesi yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Örnek hızı var. kırk sekiz kilohertz'de kırk dört nokta bir kilohertz arasında seçim yapabiliyorsunuz. Equalizer bölümü var. Buradan dinlediğiniz müziğe göre equalizer verebiliyorsunuz. Çevre efektleri var. Bildiğiniz gibi işte odada, duşta vesaire gibi seçenekleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. yedi nokta bir özelliğini buradan açıp etkinleştirip kapatabiliyorsunuz. Normalde mikrofonda Sync F X diye bir özellik var. Bunu kulaklığa da getirmişler. Buradaki seçenekle uğraştığınız zaman özellikle üst kısımda dinlediğiniz müziğin sesini bayağı bir değiştiriyor. Ha bu özelliği ne kadar nerede kullanırsınız ben de çok bilmiyorum arkadaşlar. Bu Surround Max'i açtığınızda da özellikle baslar falan kulağınıza gayet yüksek geliyor arkadaşlar. Yani ses sanki bir tık üstte artmış gibi oluyor. Mikrofon kanadına gelecek olursak ses düzeyi kontrol diyor. Buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Örnek hızı kısmından gene kırk sekiz kilohertz'de kırk dört nokta bir kilohertz arasında değişen seçenekler var. X R Sync F X bölümüne geldiğiniz zaman burada mikrofon ekosunu ayarlayabiliyorsunuz ya da sihirli ses bölümü var. Buradan Rampage'in klasik ses değiştirme programı arkadaşlar. Şu an sesimi isterseniz arkadaşlar yaka mikrofonundan değil de buradan duyalım.
Evet, şu anda duyduğunuz ses yaka mikrofonumdan değil, Rampage Mage'in arkadaşlar kendi mikrofonundan geliyor. Büyük ihtimalle arka plan gürültülerini falan alıyordur. Mikrofon Boost'u etkinleştirip bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şu an mikrofon Boost'u etkinleştirdim. Şu an duyduğunuz ses de mikrofon Boost açıkkenki sesi.
Evet arkadaşlar, kulaklığımızın şöyle bir desibel ses testini bir yapalım. Bakalım kutunun üzerinde verdiği değerlerle burada verdiği değerler aynı mı? Evet, birçok kulaklıkta aldığım değerlere yakın değerler aldım. Biz tek kulaklık üzerinden telefon programı ile yapıyoruz ama bu testler zaten hassas ölçüm cihazlarıyla yapıldığı için aynı sonuçları almamız mümkün değil. Ama birçok yaptığım kulaklıkta genelde yetmiş dört, yetmiş beş, seksen değerlerini alıyordum bu programda. Bunda da beni yanıltmadı. Ben genel izlenimimi söyleyeceğim. Genel izlenim gayet güzel. Oyun falan oynarken sesleri çok rahat bir şekilde duyabiliyorum. Hiçbir şekilde kulaklık rahatsız etmiyor. Sesi düşük değil, aksine gayet yüksek. Basları, tizleri de gayet iyi.
Fiyatına göre gerçekten fiyat performans. Bir Valorant oynayayım bakayım nasılmış. Arkadaşlar sanal yedi nokta biri açtım. Karakterler bu taraftan bu tarafa yürüdüğünde kulağımın bu tarafından bu tarafına doğru gidiyorlar ve gayet güzel oluyor. Yerlerini net olarak duyabiliyorum. Diğer kendi yedi nokta bir kulaklarımda da yedi nokta bir sanal yedi nokta bir vardı ama bu özelliği çok kullanmıyordum. Bu gayet güzel oldu. Evet, bir kişi öldürdük. Güzel oldu. yetmiş beş can kaldı. Şuradan bir tane böyle atalım. Bak solumda benim adamı duyuyorum. Bak adam bu taraftan sıkıyor ve bu taraftan sıktığını bu kulağımdan duyuyorum. Gayet güzelmiş. Aha, adamlar bu tarafta. Çok iyi. Duvardan öldürdüm. Arkamda. Aha. Arkamda arkadaşlar. Çok güzel ya, sesleri net bir şekilde duymak oyunun seyrini gerçekten değiştiriyormuş. Şu an dört kilim var ve hiç ölmedim arkadaşlar. Gayet güzel bir durum bu. Nereden, ortadan gidelim. Soldan ses aldım. Aa, öldük bu sefer. Evet arkadaşlar, kulaklıkla oyun oynaması çok keyifli. Sağdan sola, soldan sağa giden adamların seslerini, sağdan ya da soldan ateş edildiğinde direkt gelen sesleri duydum. Gerçekten çok çok etkiledi bu özellik beni. Bundan sonra Valorant falan oynarken kesinlikle yedi nokta bir özelliğini aktif edip oynayacağım. Gerçekten çok fark ediyormuş arkadaşlar. Adamların ne tarafta olduğunu bilip o tarafa gitmek gerçekten güzel oluyor. Arkadaşlar hediyemizin şartlarına da geçelim. Kanalımızı takip ediyorsunuz. Instagram'da daha önce attığımız post vardı arkadaşlar. Çekiliş postu. O postun ya da bununla alakalı bir post atarım. O postun altına üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Rampage Türkiye sayfasını takip ediyorsunuz. Videonun altına katıldım ve Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Ve çekilişi sosyal mecradan, WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan, herhangi bir sosyal mecradan bir arkadaşınıza paylaşıyorsunuz. Bunları yaparken arkadaşlar eksiksiz ve çekilişin zamanının içerisinde yapın. Çekiliş bittikten sonra yaptığınız çekiliş şartları maalesef ki geçerli sayılmıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza like atmayı ve abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Toplama bilgisayar videoları geliyor. Görüşürüz.